Merhaba gençler. Günlük hayatta hal değişim örnekleri. Evet, genelde ben 8'lerde gözlemlediğim problemlerden biri şu. Günlük hayattan uzaksınız arkadaşlar. Daha çok tablete, telefona, bunlara boğulduğunuz için, dijital çağda olduğunuz için günlük hayatta bazı olaylar neden olur, nasıl olur? Bunları irdelemekte, yorumlamakta zorluk çekiyorsunuz. Bakın şimdi hal değişim olaylarında neye dikkat edeceksiniz? Bir kere ısı alan bir olay mı, ısı veren bir olay mı bunu çok iyi bileceksiniz. Bir önceki videolarda bunun kodlamalarını verdim size. Dayak ısı verir. Donma, yoğuşma, kırağılaşma. Elbise aldım. Erime, buharlaşma, süblimleşme alır, ısı alır. Ve unutmayın, bir olay ısı vererek oluyorsa ortamını ısıtır. Bir olay ısı alarak oluyorsa ortamını soğutur. Bunlara dikkat edeceksiniz gençler. Örnekler üzerinden gidiyorum şimdi. Kitabınızda da bu örneklerin birçoğu geçiyor. Ve kitapla alakalı bu tür örnekleri de Milli Eğitim tercih ediyor. Dikkat edin. Elinize kolonya döktüğünüzde elinizde serinleme hissetmenizin mantığı. Kolonya buharlaşırken elinizden ısı alır. Hocam neden? Çünkü buharlaşma ısı alan olaydır oğlum. Söyledik ya daha önce. Isı alarak, ısı alıyorsa nereden ısı alıyor bu? Hem havadan alıyor hem senin elinden ısı alıyor. O yüzden elin soğuyor, serinliyor arkadaşlar. Eliniz ısı kaybettiği için serinlik hissediyorsunuz. Yüzünüze sürüyorsunuz, o serinliyorsunuz. Neden? Yüzünüzden ısı alıyor, yüzünüz serinliyor. Dikkat! Buharlaşmanın olduğu yerde, buharlaşma ısı alarak gerçekleşen bir olay olduğu için buharlaşmanın olduğu yerde serinleme olur. Bakın, gelelim bir diğer örneğe. Özellikle sıcak bir günde buzdolabından çıkardığın, soğuk bir yerden çıkardığın içeceği mermerin üzerine koydun. İçeceğin dışında su damlacıkları oluşmuş. Veya şişenin dışında su damlaları oluşmuş. İçindeki içecek dışarıya mı çıktı? Hayır. Bu içeceğin camın dışı. Ortamda nasıl bir buhar var? Sıcak bir buhar var. Yani sıcaklığı buraya göre düşük olan bir buhar var. Yüksek olan bir buhar var, pardon. Buranın sıcaklığı daha düşük. Soğuk burası. Geldi o sıcak buhar soğuk olan yere çarpınca, hatırlayın, sıcak olan yerden soğuk olan yere doğru ısı akışı olmayacak mı? Dolayısıyla buhar ısı kaybediyor. Yani gazdan ısı kaybederek sıvıya geçiyor ve damlalara dönüşüyor. O damlaları görüyorsunuz siz orada. Örneğin banyodan çıktığınızda aynada damlacıklar, buğulanma olması.
Örneğin soğuk bir günde soba yanan sıcak bir odaya girdiğinizde gözlüğünüzün camlarının buğulanması. Bakın hepsinin mantığı aynı. Örneğin arabanın camının buğulanması, pencere camınızın yağmurlu havada, soğuk havada buğulanması. Hep mantık aynı. Sıcak buhar gidiyor, soğuk yere temas ediyor, ısı kaybediyor, gazdan sıvıya geçiyor ve damlalara dönüşüyor. Dolaptan çıkan soğuk içecek kutusunun üzerine bir süre sonra damlaların oluşması, havadaki buharın gerçekleşen ısı alışverişi sonucu su buharının ne yapmasıdır? Yoğuşmasıdır arkadaşlar. Yani bu buğulanma olayları yoğuşma örnekleridir. Yoğuşma. Bir diğer örnek. Havadaki su buharı ısı kaybederek, dikkat, ısı kaybederek gaz halden sıvıya geçmeden doğrudan katıya geçmesine zaten biz kırağılaşma deriz. Bu olayın adı da kırağıdır zaten. Bunun adı da, bu yağış biçiminin adı da kırağı oluşumudur. Yani buradaki olay da ısı kaybederek bakın. Yani olayların ısı alarak mı yoksa ısı kaybederek mi olduğunu iyi odaklanır ve kafanıza kodlarsanız bu sorularda çok fazla bir tongaya düşmezsiniz gençler. Yine toprak testi örneği. Toprak testi işte köy yerlerinde sıcak zamanlarda tarlaya ayran götürürken, soğuk içecek götürürken falan ne yapılır bakın? Uzun süre soğuk kalmasını sağlar. Toprak testiye doldurulan su uzun süre soğuk durabilir. Neden? Çünkü testinin içindeki su testi topraktan olduğu için gözeneklerden buralara su damlaları çıkar bakın. O su damlaları ısının da etkisiyle ne yapacak? Buharlaşacak. Peki buharlaşma ısı alan bir olay olduğuna göre testinin kendinden de ısı alacak bu esnada. Aynı kolonyanın elinizden de ısı alarak buharlaşması gibi. Dolayısıyla testi soğuk kalacak. Zaten içerisindeki soğuktu. Çok fazla ısınmadan belli bir süre soğuk kalabilecek. Bakın testinin içindeki su gözeneklerden dışarıya süzülür ve damlacıklar şeklinde yüzeyinde birikir. Biriken su damlacıkları ısı alarak, bakın biriken su damlacıkları ısı alarak testinin yüzeyinden ısı alır. Pardon, o zaman şuraya ısı alarak demeyecektik. Biriken su damlacıkları buharlaşarak testinin yüzeyinden ne alır? Isı alır arkadaşlar. Ve böylece testideki su daha soğuk, uzun bir süre soğuk kalabilir. Naftalinin süblimleşmesi. Nedir süblimleşme?
Elbise aldım. Elbise, süblimleşme alır, ısı alır. Naftalin dış ortamdan ısı alarak katı halden doğrudan gaza geçer. Biz buna süblimleşme deriz. Süblimleşme sırasında da ortamdan ısı aldığı için ortamı soğutur, serinletir arkadaşlar. Tuvaletlere, banyolara konulan katı koku gidericilerinde mantığı aynıdır. Yine kar nokta nokta bulunduğu ortamdan ısı alır. Ne yaparken ısı alır? Donarken. Lan donarken ısı alır mı? Dayak ısı verir demiştik. Kar erirken ısı alır. Erirken. Kar yeryüzünde erirken ısı alıyor. Niye erirken ısı alıyor? Çünkü katı halden sıvı hale geçecek. Isı alarak eriyecek. Nereden ısı alıyor? Havadan, yerden, topraktan ısı alıyor. O nedenle kar erirken ortam çok soğuk olur. Özellikle kar yağışının olduğu yerlerde bu sözler söylenir. Kar yağarken değil de oğlum erirken çok ayaz olur, soğuk olur, buz gibi olur. Evet, çünkü erirken ısı alır arkadaşlar. O yüzden. Kar yağmasında ise ortama ısı verilir. Çünkü kar oluşumu kırağılaşma ve donma gibi olayların temelinde gerçekleşen bir olaydır ve bunların ikisi de ısı vererek gerçekleşen olaylardır. O yüzden havada hafif ılıklık, ısınma olmuştur yani. Bir diğer örnek, havuzdan ya da denizden çıktığınızda anneniz falan hemen havluya sarar sizi. Niye? Üşümeyin diye. Niye üşüyeceksin yaz günü? Ama vücudundaki su damlacıkları, su birikintileri aynı toprak testinin vücudun yüzeyindeki su gibi buharlaşırken senin vücut ısından da alıyor. Bu yüzden de üşüyorsun. Terliyken durmanız, terli terli durma üşütürsün. Evet, aynı mantık işte. O ter buharlaşırken vücudundan ısı çekiyor. Bu yüzden sen ısı kaybettiğin için üşüyorsun arkadaşlar. Yazları denizden veya havuzdan çıkınca üşümemiz üzerimizdeki suyun buharlaşırken, üzerimizdeki su damlaları buharlaşırken bizim vücudumuzdan da ne almasıdır? Isı almasıdır. Ne demiştik? Buharlaşmanın olduğu yerde serinleme olur. Çünkü buharlaşma ortamdan ısı alır. Yazları özellikle niye insanlar balkonlarını yıkarlar, dükkanlarının önlerini ıslatırlar? Çünkü oradaki su buharlaşırken oradan ısı da alsın ve bir serinlik olsun diye arkadaşlar. Yine bir diğer. Bakın soğuk kış günlerinde, çok ayaz kış günlerinde özellikle ısıtılması zor olan kapalı büyük meyve sebze depolarına içerisinde sular olan kaplar koyulur. Bak niye? Şimdi soğukta su ne yapacak?
Ne yapacak? Su kaynayacak mı? Yok. Donacak. Peki donarken donma, dayak, ısı verir. Donarken ısı verecek. Nereye ısı verecek? Deponun içine. Dolayısıyla depoda aşırı derecede bir sıcaklığın düşüşü yaşanmayacak. Buzlanma ve don olayları olmayacak. Anladınız mı? Kaplarda bulunan su soğuktan dolayı donarken ısı kaybedecek. Nereye kaybedecek? Çevreye verecek ısıyı. Suyun donması sırasında dışarıya verilen bu ısı da ortamın bir miktar ısınmasını sağlamış oluyor. Böylece işte depolardaki meyveler, sebzelerin buzlanması, donması ne yapılmış oluyor? Önlenmiş oluyor. Kitabınızda kar yağdığı zamanlarda yollara tuz serpilmesi falan ya da havaalanlarının alkolle yıkanması gibi örnekler de geçiyor veya karşınıza gelmiştir. Bunlar da arkadaşlar donma noktasını daha düşük hale getirerek özellikle işte buzlanmaların olması, yoldaki o kar erimeleri ve o suların donması gibi durumların önüne geçmek için kullanılan şeylerdir. Bunlar günlük hayattan bu ve bunun gibi birçok hal değişimi örneğini görebilirsiniz. Unutmayın, hangileri ısı alarak oluyor, hangileri ısı vererek oluyor iyi kodlarsanız bu soruları yorumlamanız çok daha kolay olacaktır. Isı bölümünü de bu şekilde tamamlıyorum gençler. Umarım videoların faydasını görürsünüz. Belki çok az bir zaman kaldı ama elinizden geldiği kadar tekrar amaçlı sıkıntı yaşadığınız bölümleri izleyerekten kendinizi sınava daha hazır hale getirebilirsiniz. Kendinize ve sağlığınıza, yediğinize, içtiğinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarımda kimya endüstrisine çok değinmeyi düşünmüyorum. Çünkü orası daha çok tablo ve grafik yorumlama veya işte verilen bilgilerden yorum yapmayla alakalı sorular gelir. Hemen basit makinelere geçiş yapacağım ve hızlı bir şekilde onları da size sunmaya çalışacağım. İyi akşamlar, görüşürüz.